Analiz vakti nokta com ile sitemizde siyasetten ekonomiye, spordan teknolojiye kadar her alanda derinlemesine analizler bulabilirsiniz. Uzman yorumları ve tarafsız haberlerle gerçekleri öğrenin. Şimdi analiz, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde K K T C'ye düzenlenen TEKNOFEST Havacılık ve Teknoloji Festivali, Türkiye'nin savunma sanayisindeki iddialı yükselişini bir kez daha göz önüne serdi. Festivalde konuşan güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer, Türkiye'nin savaş gemisi ve denizaltılarının dünya çapında öne çıkan az sayıdaki türlerden biri olduğunu vurguladı. Özellikle göze çarpan pek yansımayan nükleer denizaltı projesi gibi gelişmeler Türkiye'nin denizlerdeki gücünü perçinleyen adımlar olarak dikkat çekti. İşte TEKNOFEST K K T C'den yansıyan önemli detaylar, Türkiye, savunma sanayinde atılan adımlarla bölgesel ve küresel boyutta söz ettiriyor. Doktor Güçlüer'in aktardığına göre son on yılda on iki savaş gemisi inşa eden Türkiye, bu gemilerden dördüncü kardeş ülke Pakistan'a teslim etti. Şu anda Türk tersanelerinde otuzdan fazla savaş gemisi aynı anda üretiliyor. Bu yoğun üretim kapasitesi Türkiye'nin hem teknolojik hem de lojistik gücünü ortaya koyuyor. Konuşmanın en dikkat çekici noktalarından biri Türkiye'nin nükleer denizaltı projesinin üzerinde durduğuna dair açıklama oldu. Henüz geniş bir yayılma duyurulmamış bu proje, Türkiye'nin savunma sanayindeki vizyonunu ve oluşturulması hedeflerini yansıtıyor. Nükleer denizaltılar uzun süre su altında kalabilme kapasiteleri ve yüksek caydırıcılıklarıyla modern donanmaların vazgeçilmez unsurları arasında yer alıyor. Bu gelişme, Türkiye'nin bölgesel güç dengelerindeki ömrünü artırma potansiyeline sahip. Türkiye'nin savunma sanayi firmalarının gerçekleştirdiği savaş gemileri ve denizaltılar Ege ve Doğu Akdeniz bölgelerinde ciddi bir taktik avantaj sağlıyor. Güçlü, Doğu Akdeniz'de şu an taktiksel üstünlük bizde diyerek Türkiye'nin kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölgesel haklarını korumanın sürdürüldüğünü vurguladı. Bu üstünlük, Türkiye'nin hem kendi bünyesinde hem de bölgedeki istikrarını sürdürmesini artırıyor. Türkiye'nin deniz teknolojisindeki kapasitesi sadece teknik kapasiteyle sınırlı değil, aynı zamanda ekonomik bir avantaj da sunuyor. Güçlüer'in devam ettiğine göre Türkiye'de bir fırkateyn yaklaşık yedi yüz elli milyon dolarlık mal oranlarına sahipken bu rakam A B D'de bir nokta iki milyar dolarlık birikime ulaşıyor. Bu maliyet farkı Türkiye'nin uluslararası pazarda rekabet gücünün artması önemli bir emin değil, Kuzey Kıbrıs'ın jeopolitik önemi Teknofest'teki konuşmada da öne çıktı. Güney Kıbrıs'ın silahlanması, İsrail ve Yunanistan'ın bölgedeki hareketliliği K K T C'nin biriktirilen değerini artırıyor. Bu bağlamda Magosa'da, Gazimağusa yapımı devam eden askeri liman, Türkiye'nin denizlerdeki varlıklarını güçlendirecek kritik bir proje olarak dikkat çekiyor. Güçlüer, Türkiye artık denizlerde eskisinden çok daha güçlü. Ege, Akdeniz ve Doğu Akdeniz havzasında ciddi bir cadırcılık kazandık ifadesiyle bu gelişmelerin bulguları çizdi.
TEKNOFEST K K T C, Türkiye'nin savunma sanayisindeki ilerlemelerini ve jeopolitik vizyonunu sergileyen bir platform oldu. Nükleer denizaltı projesi gibi ilerleme adımları Türkiye'nin sadece bölgesel değil, küresel ölçekte etkili bir aktör olma gidişatını gösteriyor. Denizlerdeki bu güç hem Türkiye'nin güvenliği hem de bölgedeki barış ve istikrar için kritik bir rol oynuyor. Kaynak analiz vakti nokta com.